Adam üç gündür denizde mahsur kalmıştı. Neredeyse umudunu yitirmek üzereyken depo bölmesinden bir ses duydu. Hızla açıp içeriye girdiğinde sadece erzak değil, aynı zamanda kanlı bir hançer de buldu. O an bunun üzerinde durmadı. Tek istediği tavan kapağını açmaktı. Ancak ürkütücü bir şekilde depo kapısı aniden kilitlendi. Ne kadar zorlasa da açılmıyordu. Tam o anda geminin dışında yapılar fark etti. Açıkça karaya ulaşmıştı. Ama hala içeride kapana kısılmış, kaçamıyordu. Tekne binalara çarpmak üzereyken gemi aniden kendi kendine döndü. Sanki bir şey tarafından yönlendiriliyordu ve depo kapısı kendiliğinden açıldı. Adam şaşkına döndü. Neler oluyordu böyle? Kabine geri döndü. Gemi şimdi ürkütücü bir şekilde hareketsizdi. Sahibinin çağrısıyla mı gelmişti buraya? Bu düşünceyle kararlı bir şekilde indi. Yerden bir çelik çubuk kaptı. Sahibini bulursa onunla yüzleşmeye hazırdı. Ama aradıktan sonra mekanın tamamen terk edilmiş olduğunu gördü. Tam öfkeyle doluyken yelkenli gizemli bir şekilde kendi kendine sürüklenerek uzaklaştı. Sanki birinin kontrolündeymiş gibi dönüyordu. Adam geminin uzaklaşıp gözden kayboluşunu izlerken tamamen dehşete kapılmıştı. Yüksek bir platforma tırmandı ancak denize baktığında yelkenliden hiçbir iz yoktu. Ne kadar yürüdüğünü kim bilir, sonunda evine ulaştı ama daha da tuhaf bir şey oldu. Denize çıktığı küçük teknesi şimdi evinin önünde dokunulmamış bir şekilde duruyordu ve dar bir mağaranın dışında hayaletimsi yelkenli bekliyordu.